Kanka ekip dağılıyor. Ekip fena dağılıyor hacı. Vahşet görüyorum hocam. Abi şuradan yürümek inanılmaz zor ya.
Kapı.
Harbiden yürümek zulüm ya.
Kanka.
Knight'lıya da gitten yedi.
Bana vurma ya.
Can Bey de gitti.
Bana vurma kro.
Can Bey. <laughs>
<laughs> Can Bey.
Yırttılar. Kim var birincilikte?
Yıkılmadım. Ayaktayım.
Ayaktayım.
Aha.
Lan oğlum bir tane heal atanınız yok mu amına koyayım?
Lan Kalmik yok mu?
Oh.
Evet, parti gelecek aramızda.
Ee, vuruyorlar.
<laughs> Parti yırttı.
Oğlum çok komiksiniz lan. Niye işkence yapıyoruz kendimize onu anlamadım.
Lan izlemesi çok zevkli amına koyayım ya. Götten yeme.
Öldüm.
<laughs> Can Bey.
Ama
<laughs>
Yakalandı. Evet gençler, bugün ne yapıyoruz? Ee, bugün şöyle bir şey yapacağız. Ava Dungeon'ı biliyor musunuz? Ava Dungeon. Ava Dungeon abi oyunun Dungeon content'inde son seviye. Ava Dungeon tarafına gideceğiz. Ama Ava Dungeon tarafına şöyle bir şey yapacağız. Yani bütün oradaki şeyleri dönmeyeceğiz. Onun için zaten sayımız yeterli değil. Ee, ayrıyetten oyunu bilmek falan lazım. Yani yapmıştık daha önce, biliyorum nasıl olduğunu. Gerçekten çok zor. Ee, şu an biz sadece Ava Dungeon olayını Fame Buff için alacağız. Bir Fame Buff veriyor bir haftalık. Ee, yüzde kaçtı onu hatırlamıyorum şimdi. Onu yapmaya çalışacağız. Onu almaya çalışacağız. Ee, Skip Ava diye geçiyor bu content'in adı. Ee, Skip Ava da ne demek? Ben bu arada grubun e, healer'ıyım. Ayrıyeten e, şöyle bir dava var. Skip Ava dediğin zaman abi şu üstündeki kompu alıyorsun. Görünmezliğimiz falan var burada. Ee, inşallah görünmezlik potları yeter. Ee, yani Skip Ava mobların içinden koşa koşa ilerlemek. Hatta şöyle bir tane örnek göstereyim abi. Rastgele ver bakalım. Şunu da ver. Dur, bekleme dolma var mı? Bekleme dolma süper. Şu bekleme dolma. Bunun da yok zaten. Şu yok. Geç. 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 Şimdi Skip Ava dediğimiz mevzu abi e, moblardan, mobların arasından geçe geçe final boss'una gitmek yani. Bunun için de böyle sürekli ışınlanacağız, koşacağız, ilerleyeceğiz. Bir mob bize vurmaya çalıştığında hop görünmezliğimizi açacağız. Sonra mesela buradayız. Bastık buna. E, şeylerimizi resetledikten sonra tekrardan devam, devam. Sonra atlayacağız buradan, koşacağız full böyle ilerleyeceğiz. E, en son boss şeyine varana kadar bu skip muhabbetini e, yapacağız abi. Bu skip muhabbeti de e, final boss'una götürecek bizi. Final boss'unda da e, buff'ımızı alıp çıkacağız abi. E, bu kadar basit. E, skip Ava dediğimiz content budur. Birazdan boss tarafına geçelim. Oradan sonra devam edelim abi. Ekip ekip dağıldı amına koyayım.
Oğlum o ne o amına koyayım? Geç geç. Bekle, önden gitme oğlum. Önden gitme. Amına koydun sen şu an ortadan.
Omax erken geçtin setine, daha diğerleri gelecek.
Şöyle gel. Ben geçiyorum önden. Geç geç koş. F bas koş.
Selamünaleyküm.
Ya var ya. Bekle olduğun yerde.
Oğlum skip seti genel sohbet attım ya.
Ayağa çarptım o buna buna.
Ben direkt basıyorum.
Port'ta oynayacak.
Koşarak git önden. Koş koş.
Hazreti Medusa mı var içimizde? Ne var lan?
Hmm.
Ben çok yatacağım. Direkt koş dümdüz gel.
Lan ne alaka? Aa, vurma.
Komax bekle bekle. Bekle Komax. Gel. Şu adam geçirelim, burada inviz yok, bir şey yok.
Doğru gidiyoruz mu şu an bu arada?
Buradan gireceğiz.
Bekleyeyim dedim.
Düz git. Sağdan sağdan. Invis potion da alaydım bari hiç değilse.
Orospu çocuğu ya.
Vurma amına koyayım.
Kanka ekip dağılıyor. Ekip fena dağılıyor hacı. Vahşet görüyorum hocam.
Repair kit getirdiniz.
Reyhan'da mı skip set almadı?
Repair kit getirdiniz değil mi?
Getirdim getirdim ben de.
İyi ki dedim ki construction'ı çekmeyin.
O ne lan?
O ne be?
Ben altı dungeon açtım değil mi? He.
Abi şuradan yürümek inanılmaz zor ya.
Kapı atladık.
Ya şuradan harbiden yürümek zulüm ya.
İkinci kata gidiyoruz.
Evet.
Evet abi. İlk gidecek şanslı kişi kim?
Şu an birinciliği ele aldım mı?
Ee, emin misin?
Eminim kanka.
Nightly'ya da götten yedi.
Bana vurma ya.
Can Bey de gitti.
Bana vurma kro.
Can Bey. <laughs>
<laughs> Can Bey.
Yırttılar. <laughs>
Kadir peşindeyim Kadir.
Kim var birincilikte?
Yıkılmadım. Ayaktayım.
Ayaktayım.
Aha.
Bu arada tek F'te tokatlarım kanka hepinizi.
Samo kendini öldürdü bu arada.
Mine <laughs> Minor boot aldım amına
İntihar etti.
Yo yo bıraktım.
koyayım.
<laughs> Bizimkiler de vurmaya başladı kanka.
Oğlum o vuracak sana zaten.
<laughs>
Healer'lar hızlıca dönsün bu arada.
Ananı sikeyim yediniz.
Dur dur.
<clears throat>
Abo.
Aha kalmik bastılar.
Lan oğlum bir tane heal atanınız yok mu amına koyayım?
Size bir tane mi adam yok lan?
Var ya, sakin ol.
altmış altı canla duruyorum üstünde.
Geliyor ibneler.
Fırat yanlış gruba yazdın galiba hacı.
Lan kalmik yok mu?
Oh.
Ee, vuruyorlar.
Parti yırttı.
Diyebiliriz.
Allah!
Oğlum
Bir tane bile kalmik takmadılar amına koyayım.
Allah
Abi.
Oğlum çok komiksiniz lan.
Niye işkence yapıyoruz kendimize onu anlamadım ya.
Ay, izlemesi çok zevkli amına koyayım ya. Götten yeme.
Harika bir kaos ortamı kanka.
<laughs> Healer'a bak.
Orospu çocuğu ya.
En başta healer yaptı zaten amına koyayım.
Ay hamsi pilavda sonra.
Hadi az kaldı az kaldı beyler.
Evet,
Beyler az kaldı beyler.
Ananı avradını
Yalnız kapı, kapı reslenecek şimdi amına koyayım hadi.
Hadi kapı kırıldı bak.
Ah kırıldı.
Ben kaçtım dayı, kendinize iyi bakın.
Oğlum dokuz dakika yedim ya.
Birinciyim. Öldüm.
<laughs> Can Bey.
Yakalandı. Oha dokuz dakika yedim hacı. Her şey. <laughs> Wrestling şunu.
Dayı hil var mı hil ya?
Hemen atıyorum kanka.
Abo.
<laughs> Şu fıstık gibimin şeylerini çok merak ediyorum ya. Canı kaç kaldı <laughs> acaba? Üstündekilerin canı kaç kaldı ya? Nerede o? <laughs> Avcı
Aslan sana kolay gelsin kardeşim. Afiyet olsun.
Avcı ceketi ne kanka? Durumu yanlış anlamışım.
Merhabalar.
Ya ben... <laughs> Abi.
Allah.
Ee, abi sonra?
Boss'a ilk varan gaydir.
Bildiğim bir rekabet var şu an
Arkadaşlar günün sonunda durability ile anlaşılacak yarış. Yani.
<laughs> Birinciliği ben aldım hele. Allah Allah Ahmet yolu şaşıranlar da.
Oo.
Boss'a ilk varan gay.
Bunu söyleyen de gay.
Ne diyorsun abi sen?
Hamsi götten.
Ahlak sukut etmiş.
Harbi hamsi buğulama oluyordu az kalsın.
Oo. Şurada götten. Amını sikeyim ha. Abi daha yedim. Allah'ım. Of.
<laughs> Can Bey.
Ya o rüzgar <laughs> kötü çarptı ha. Kötü düşecek ya.
Gidene kadar fıstığın sırt kalmayacak amına koyayım.
Vallahi.
Biraz daha dayanırsan alacağız.
Yere mana kafalık atın gençler, kafalık taktıysanız.
Abi önden git.
Ne diyor?
Fıstığın Regier ne kadar isteyecek acaba ya? Şey Repair.
Kaç kere yattın?
Bak onun inviz yok ha. Bak onun inviz yok. Karmik bas.
yüzde otuz şey var.
Ne?
Durability.
Sikiyorlar abi.
Bir daha bir daha
Kapıyı vur, kapıyı vur. Vazgeçme kapıdan.
Bakayım. Abo.
Aman abi,
Ya kanka.
Benim yüzde otuza düşmüş lan.
<laughs>
Bu sıkı benim en az iki milyon bayılacak amına koyayım.
Vay.
Fıstık gibi. <laughs> yüzde otuz ne amına koyayım.
Kardeşim fıstık gibiyim, geçmiş olsun.
Fıstık ezmesi oldum abi ya.
Yere mana kafanı oğlum, mana kafanızı kullanın.
Ya işte elli- elli kaldık seti almazsan-
Gençler kafanızı kafanızı kullanın gençler.
Ceket aç, ceket, ceket aç.
Skip setini giy.
Kanka cooldown var on saniye.
Ee, fıstık gibiyim. Fıstık gibiyim. W üç'ü al.
W üç'ü al.
W.
W üç'ü al. W R W üç. Zırhı da bire al. Can azaldığında basarsın en azından.
Ocaktan.
Ocaktan.
Hatta ayakkabıyı da taklaya al direkt amına koyayım.
Takla.
Takla.
Taklacı güvercin be.
Lan! Basamadım amına koyayım. Hep Sami yüzünden.
Oh be.
Ben biliyorum kardeşim.
Dur abi.
Aa, bana vurdu.
Belli ya, pro oyuncular belli.
Ka kanka.
Ben
Kanka.
Değil mi?
Neyse
Farkıyla.
Fıstık gibi, gibi kırmızı yanıyor ya şu an.
Murat'ı yırtmışlar.
Herkes bir bana baksın şimdi, mantığı anlatacağım. Bana bir ticket at, şey bir e, etiket at hızlıca.
Seni nereye koyayım?
Bu nasıl bir cümle ama?
<laughs> Beni şuraya koy abi. Abi beni burada bırak, buradan ayrılalım.
Gel buraya gel, boss'a gösterme alo. Şey.
Hey, hey, hey.
Boss'un bir daha agrosunu almayın.
Çok ayıp.
Oğlum hey değil, şakası yok bu işin. Ghost bir kere bozulursa şey de gitmez. Bir daha çeviremeyiz.
Mana kafalıkları atalım
Buradan geçersem
Düzelmiyor.
yere. Tomax bak kendine.
Repair kit'i kurdum arkadaşlar. Repair kit.
Thomas kenarda açıyor amına.
Tamam şimdi beni bir dinleyin.
Şeyi çok merak ediyorum. Nerede?
Bana bir şey atsana. Ne, ne bunun ismi ya?
üç yüz K.
Mark Mark.
Mark ha.
Tek.
Şimdi bakın anlatacağım. Çok basit. Tank agro almayacak. Tank dışarıda. İlk başta vurmuyorsun, tamam mı? Daha doğrusu e, sen vurmayacaksın. Ben agrosunu alacağım boss'un. Full D P S atacağız. Ondan sonrasında benim Enigmam bittikten sonra sen girip taunt'unu atıp boss'un agrosunu alacaksın. Tamamen sende oynanacak.
Bir daha söyle, bir daha söyle, bir daha söyle.
Şimdi ben size Enigma bağlayarak boss'un arkasına
Yok, benim yapamadı.
Bir sus, bir sus, bir sus dur.
geçeceğim.
Heh.
Tamam mı?
Bir daha söyle.
Ben Enigma bağlayarak Boss'un arkasına geçeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonrasında benim Enigmam bittiğinde sen benim yanıma geleceksin.
Abi amına
Boss'un taunt'unu alacaksın. Sonra herkes aynı eski usulde stack olup keseceğiz. Ya benim üzerime stack olacak D P S'ler.
Bu kadar.
Sürekli kafalıkları basacağız, skill'leri basacağız. Full D P S'le başlıyoruz ama anladın mı? Direkt.
Tamam, tamam.
Yani unutmayın bakın full D P S atılacak. Normalde eskiden atmıyorduk.
Burada Burak, e,
Şu anda full D P S atarak başlayacağız. Bu yeni bak. Şimdi bunu kullanacağız ama bu tutmazsa bilin ki çok büyük sıkıntı yaşayacağız. Healer'lar uyumuyor. İkinci faz girdikten sonra bu boss direkt beni ya da başka birisini bağlayacak. Ya beni bağlayacak ya Gordon'u bağlayacak. Eğer Gordon'u bağlarsa sürekli heal düşülecek. Beni bağlarsa bana heal düşülecek ama ilk bağladığı kişi ne olursa olsun ama ne olursa olsun ölmemesi gerekiyor. Anladınız mı? Eğer ölürse ondan sonrasında Allah'a emanet her tuttuğunu kesecek boss. Haberiniz olsun. Toplan abi benim üstüme.
Burak Black Monk'un yaptığı bir dakika, bir
Demek ki
Abi abi repair repair kit al.
dakika, bir dakika, bir dakika. Burak Black Monk'un yaptığı özel bir şey var mı bu yeni şeyde?
Bekle göster bak. Black Monk bana bir ortaya sola doğru bir ayrılsın göstersin kendini. Göremiyorum. Körüm şu an.
Kanka buradayım.
Amok ağzı.
Gördüm. Bekle bakacağım.
Özel bir şey varsa söyle kanka ayarlayayım.
Black Monk'ta ben sana şey söyleyeceğim kanka.
Hı.
Atacağın defansiflerini.
Tamam.
Defansif atarken W E R atıyorsun. Tamam mı? Hani ceketini W'nu E'ni atıyorsun. Faz yaklaştığı zaman dışarı çıkıyorsun.
Tamam.
Yani yarısına takip edeceksin boss'u. Ben sana bu e, defansif dediğimde onları at çık.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bırak lan diğerleri.
Defansif dediğimde sadece onu atacaksın.
Tamam.
Gel benimle şimdi toplan benim üzerime stack ol.
Burak bir şey soracağım.
Sor kanka.
Ee, W'mu bağlamada mı oynayayım? Party Healer.
Bağlamada değil.
Nesin sen?
Healer.
Party healer'lar, party healer'lar.
Party Healer.
Hayır, herkes orta oynayacak kral.
Okey.
Party healer'da mı? Şey, main healer'da mı?
Hayır. Main healer sadece bağlamada oynayacak.
Main healer kim?
Niye kaldırmada kimse oynamayacak mı kanka?
Main healer kim? Aa doğru lan, kaldırmayı alın. Oo oğlum unutmuşum bak.
Bana koyayım kaldırmada oynatıyorum zaten.
Abi hangimizi alalım?
E, e,
Ben aldım kaldırmaya.
Hayır, partilerin hepsi kaldırmaya alsın.
party healer'lar, party healer'lar. Awaken, Awaken, Awaken.
Aynen Awaken alacaksınız.
Beşinci skill yani.
Tamamdır.
Main healer kim?
Main healer kim?
Guild of Lord. O biliyor kendini.
Tamam. O bağlar diye düşünüyorum.
Tamam.
Şimdi benim üzerime toplan. Tek ol bak.
Bir dakika dur kanka.
Heh.
Ya fıstık gibiyim. Şu yere koyduğum station'da repair yapsana kardeşim. Gel buraya.
Bir dakika abi oyun oyun gitti bir
Burak abi ben de beş alayım mı şeyi?
Aynen sen de al.
Aldım abi.
Abi oyuna giriyorum.
Dur.
Adam düşmüş kanka, yetişir gel sen. Biz başlayalım.
Herkes rolünü otomatik role bir alsın da kim neyi bilelim.
Tamam bir gelsin herkes üstüme. Herkes stack olsun.
İki bir gel.
Pozix, Zambey, Guild of Lord, fıstık gibi.
Tek stack halinde gel. Fıstık gibi şu an oyundan düşmüş.
Tamam. Şimdi ben başlayacağım.
Otomatik geldim.
Dur bekle.
Ben başladıktan sonra.
Fıstık gibi. Geç şuraya. Şurada repair yap.
Göğüs gel tamam beyler.
Abi param yok.
Kaç para lazım?
Burak defansif kolunu bekliyorum senin, tamam.
Ee,
Aynen, ben defansif diye bağıracağım
W'ye yere düşeceğim ben dediğim zaman.
Kaç?
iki yüz elli.
Guild'den çeksin, trade atmayın.
Eyvallah, teşekkür.
Silver'da bir şey olmuyor.
Tamam.
Ha,
Toplan abi benim üstümde. Toplan artık.
Tamam, teşekkür ederim abi. Geri ödeyeceğim.
Evet, tek tek halinde bekle.
Üzerime gel. Ya Allah bismillah. Nerede Gordon'u? Başladı. Bir dakika. Kendi kendine başladı.
Bekle.
O yüzden ben başlıyorum. Tamam mı?
Bekle, hareket etme oğlum.
Full D P S. Vur vur vur.
Vur.
Full D P S. Vursana kanka. Gel taunt'unu al. Ta- çabuk taunt'unu al.
Aldım.
Tamam. Bana bir heal düş.
Düşmüyorum abi.
Bana heal düş. Tamam. Samokaze'yi target alacağım. Samokaze doğru.
Defansif. Gerek yok mu? Tamam.
Yok yok. Bunu atmayacaksın defansif.
Tamam kanka.
Şimdi at defansifini. Dodge'layın arkadaşlar. Ayakkabılarınızı kullanın. Düşenleri kaldırın.
Yeme onu sana.
Aynı yere gel gene bak.
Bir dakika. D P S'ler şeyin üstüne sağ tarafta e, hamsi pilavı Hazreti Medusa'nın üstüne toplanın.
Bu arada
Samokaze sen benim yanıma gel.
Kılıç.
Defansif at.
Gardiyan kafalık var mı?
Uyumayın.
Var var var.
Basar mısınız bana abi?
Samo baksana.
Kanka Şey, yo, şeyim yoktu kanka.
Guardian.
Kaldıracağım.
Ee, ceketim, ceketim yok.
Tamam, ben partiliyorum. Guardian'ları basın abi.
Guild of Lord'a basar mısınız bir tane?
Mana başlık açsanız ha.
Tamam. <clears throat> Bana basılmadı şey.
Toplan abi, stack olun, stack olun. Alo.
Basıyorum defansife.
Çık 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 çık.
Ha.
Boss'un önüne geçmeyin. Gelin benim üstüme. Ne yapıyorsunuz orada?
Şey- Şey attı kanka o yüzden.
Orada ne yapıyorsunuz hakikaten?
Evet.
Gördüm de. Ne oldu lan? Samo gir.
Kanka anlamadık ki ne olduğunu.
At şey kafalığını falan.
Tamam attım kanka da.
Tamam tamam oldu.
Oldu da yani.
Çok saçma oldu.
Anlamadım.
Evet, kaldırıyor kaldırıyor.
Çabuk bir dakika bağladığı şeyi kaldırın.
Abi bayıldım ben.
Tek attı.
Tamam tamam.
Defansifim yok kanka.
Atma şu an zaten. Bir dakika çok
Kaldırabilecek var mı?
vurmayı kes.
Vurma, vurma, vurma.
Vurmayı kes, kes.
Vurma vurma vurma.
Vurma, vurma.
Devam et.
Devam et.
Çık oradan.
Dodge'layın abi.
İç içe, iç içe, iç içe.
Guardian'ları basmayı unutmayın. Geldikçe basın. Defansif at. Tamam.
Evet kaldıracak, kaldıracak birazdan.
Kaldırdığı zaman şey yaparız. Bu arada şans eseri attık ha.
Vurma, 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 vurma.
Defansifin varsa atsana
Yok kanka.
Vurma, vurma. Vur şimdi. Kaldıracak.
Üstüme.
İçeri dur, içeri Kaldırıyor.
Kaldırdım hocam
Stack ol üstüme. Tek attı abi.
Öldürdü.
Yok.
Kim öldü?
Yani anlatacağı anladım anladınız mı şimdi neden dediğimi?
<clears throat> Direkt tekliyor artık.
Abi fıstık gibiyim düştü herhalde.
Tamam önemli bir şey.
Tamam gel benim üzerime stack ol.
Buradayım, buradayım.
Alo. Orada durmayacaksınız beyler. Oradan çık. Fıstık gibiyimi de kaldırma.
Defansif
Abi düşen var mı?
Defansif at kanka.
Vurma, vurma, vurma artık. Vurma.
Defansif at sana.
Tamam.
Ya ölmezler kral, sakin ol.
Mana basmanız lazım.
Defansif attırıyorum. Ben vurma derim vurmayacakları zaman.
Defansif at dedim de bir tık zırhı bastım ama.
Dojla.
Ölenleri kaldırmayayım mı aga?
Sadece fıstık gibiyimi kaldırma.
Tamam.
Evet.
Tamam beni kaldır abi, geldim.
Aa beni kaldır.
Samo'ya gel, Samo'ya gel, Samo'ya heal, Samo'ya heal, Samo'ya heal.
Lazım, bana lazım.
Samo'ya heal, Samo'ya heal, Samo'ya heal, Samo'ya heal düşün artık abi. Yavaş oynuyorsunuz bak healer'lar. Tek ol çık oradan.
Çık, çık.
Benim manam çok kalmadı ya.
Yok.
Manı başlığının içinde durun o zaman.
Geldim abi.
Ha vurma.
Allah.
Hayır, at defansifini vur. At defansifini vur.
Bir toplayın da şeyi.
Dojla.
Yavaş yavaş uyanları kaldır.
Gel üzerime stack ol.
Bana başlık açar mısınız ya? Kısılanda bana başlık
Üzerime stack olmazsanız ölürsünüz ha. Haberiniz olsun.
Sandığa yakın dedim.
Dojla.
Kafalık yok mu bana?
Geldi.
Kafalık attım.
Alper dokunman lazım.
Alamadım.
Dokunacağım.
sekiz stack oldu.
Evet tamam.
At defansifini Samo.
Defansif atıyorum.
Vur.
Attım kanka.
beş saniyesi var, kaldır.
Vur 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 devam et korkma.
Kaldıracak şimdi. Kaldıracak birinizi kaldıracak. Kaldırıyor.
Bastım şeyi.
Beni kondikledi.
Kurt Yusuf'a, Kurt Yusuf'a, Kurt Yusuf'a, Kurt Yusuf'a.
Evet, Kurt Yusuf'a vur.
Oğlum.
Vur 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 vur.
Öldü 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 öldü. Elinize sağlık.
Tek seferde alabildik.
Bekle, herkes beklesin. Bekle bekle. Uyandırın.
Bir de yarayıp
Kalkıyorlar abi ama.
Tamam alın shrine'ınızı. Al shrine'ını.
Tek seferde aldık, ona şaşırdım bu arada.
Kral ben varsam sorun yok, relax.
Aynen, şaşırdım. Elinize sağlık.
Şimdi önden gelenler çıksın. Arkadan ben çıkartacağım, bizimkilerle çıkarım
Dur herkes bir shrine alsın da ondan sonra.
ben. Shrine'ı aldınız mı? Ceyhun.
Skip seti girdim yine.
Evet.
Şuraya gelin oğlum, bak şurada kase var.
Şey, e, Berkan.
Kaseyi almayanlar varsa gidip alsın.
Aldım.
Asapos. İçtiniz değil mi bunu?
Aldım aldım abi.
Evet.
Olmuş mu?
Ben yine teyit edeceğim bir dakika.
Bak abi.
Sağ olasın abi.
Tamam.
Yani şuradan
Saat yazıyor abi.
Zeleska çıktı mı?
Çıktım abi, önden gelenler çıksın dediniz.
Biri çıktı galiba. Aldın mı sen?
Lan öyle bir şey demedi kanka.
Çıkalım mı şimdi?
Bekleyin Kardo ya.
Önden gelen parti çıkacak şimdi, sonra biz çıkacağız. Bizim parti sonra çıkıyor.
Tamam, önden gelenler o zaman A atıyor şu an.
Tamam. Atın abi o zaman.
Attık o zaman.
Ben de attım abi.
Gordon çık hadi git. Gordon git.
Kapı önü, kapı önü var.
En son çıkacağım kanka.
Tamam. Bizimkiler ka- önden çıkanlar yola çıksınlar.
Geri-
Bizimkiler üç, iki, bir, e at.
Bence E atma kanka.
Ee, da- dağılıp R şey.
Bence E atma.
Bir şey olmaz. Niye?
Valla dokuz dakikaya gold boss açılacak.
Arbek mi atacağız yoksa yürüyerek mi gideceğiz?
Bir şey olmaz. Arbek atabiliriz.
Arbek atacağız da ben bozdum ya.
Direkt geçtim ya.
Tamam, dağılın.
Kapı önü var bu arada, kapı önü var.
yetmiş beş K oğlum, arbek atın ya.
Tamam.
Atacağız atacağız. Ben temin bozdum.
R B'ye bozduysan Kadir dungeon'ın içine gir, bekle.
Hemen bu ara bir şeyler
Şimdi az sonra ping düşeceğim. T sekiz statik için haberiniz olsun.
Evet abi, olayımız bu kadardı. Ee, yüzde onluk e, şeyi aldık. Nam buff'ını aldık. Çıktık. Yani oradaki o stres, o şeyi falan yani çok aslında e, gergin değil yani. Bunları tutabiliyorsunuz. E, ama tabii ilk seferi olanlar gerçekten zor oluyor. İlk seferi olanlar, bir de tecrübesi olmayanlar falan. Ya böyle şeyleri yaparak öğreneceksin abi. Diyelim ondan sonra contentimiz bitti zaten. Ne diyorduk? Buff'ımızı da aldık vesaire vesaire. Okey, olayımız bu kadar abi. E, yorumlarda yazın. Ne yapalım, ne edelim, nasıl şekillenelim, ne tarz videolar çekelim. Öğretici de çekiyoruz bak. Ne bileyim işte P V P contentleri dönmek için bir şeyler de çekiyoruz vesaire. Ee, bir şeyler yazın ki ona göre ben de yönlendirici olayım abi. Ee, ona göre video çekelim. Sizin istediğinize göre video çekelim yani. Neyse, bugünlük bu kadar diyelim.